Bu bence sizin en güzel özelliğiniz çekindiğiniz hocam.
Naber lan? Özledin beni ha? Bebişim diye tuttun like'ı yemişim.
Sevmediğimiz her gün insanların, haklı insanların, canı yanan insanların sövdüğü politikacılara benzeyen yanlarınız var demek ki.
Hop. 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 İşte orada dur.
Cehennemin meyhanesinden Fizan'a erişim. Cello bello konuşuyorsun, yok mu ebişin? Babayın evine vecihi gibi girişim var.
Lisede kopya çekerken arkadaşınızı yakalandığınız anda hoca bu arkadaş yaptı diye ispiyonladınız mı, ispiyonlamadınız mı hocam?
Zor durumda kaldım.
Bu brütü safsalanın altına bağlar bandananı.
İşte.
Zor durumda kaldım.
Siz aynı işte o kopyada bir yolsuzluk yapıyorsunuz. İnsanların aklına giriyorsunuz.
Ya bir git.
Rant. Rant peşindesiniz.
Hayır.
Yerli malı, yurdun malı, herkes seni böyle kullanmalı mı? Başlatma lan!
Bilginin rantındasınız. Ve kopya çekerken yakalandığınız ilk anda da hemen satıyorsunuz hocam ya arkadaşınızı.
Sensin o.
Bakirliğin Suriyeli karılara armağan, milli irade dediğin dam üstünde saksan.
Aramızı düzelttik değil mi sonuçta? Ben satmadım ya. Zor durumda kaldım. Ben zor durumda kaldım mı? Ya karıştırma onları şimdi ya.
Paniklediniz mi?
Panikledim yahu. Evet.
Kabak tadı veren bahaneler aşar atlası, sen vezir parmağı ben kanoli tatlısı.
Evet, büyük oynamalar. Güzel.
Hayır.
Tam olarak politikacı oynayışı. Süper. İşte size az gelişmiş bir ülkenin politikacısı.
Ya git.
Overlock makinası değil ama bu da ayağına gelir teneke. Hani balık kavra meleke.
Senden kaynaklı olabilir mi?
Cacık. Yani cacık.
Ayranı olmadan sıçmaya gidenler kulübü. Biziz kaybetmeden çeken zulümü.
Ben yoğursam sen de salatalıksın o zaman.
Hayat kısa, jetler uçuyor, ben de uçuyorum bazen uzaklara. Ey. Zalim felek atma tuzaklara. Ey.
Anladın?
Hayır hocam. Tamamen siz.
Ha, tamamen ben.
Cacık.
Cacık.
Sabrın sonu felaket, boş nezaket. Bu gobellerin amacını bana izah et.
Rantçılık, yolsuzluk. Evet. Perdeler arkasında böyle gülüyorsunuz.
O eli indir.
Bu politikacılığı gerçekten tebrik ederim hocam.
O eli indir. O eli indir.